Merhaba hepinize. Ben bu hafta yine size sevdiğim bir burgu modelini anlatmaya çalışacağım. Son günlerde genelde böyle burgulardan gidiyorum. Çünkü kışlık örgülere çok yakıştığını düşünüyorum gerçekten de. Bu modelin adını bilmiyorum ama şöyle şunu ağaç köklerine, bunları da ağaç dallarına, böyle birbirine geçmiş ağaç dallarına benzettiğim için ağaç dalı burgu modeli demek istedim. Eğer ki ismini bileniniz varsa yazarsanız ben de çok sevinirim. Şimdi hemen çok uzatmadan lafı şu diğer örgüme geçerek anlatıma geçmek istiyorum. Bu burgu modeli için bizim toplamda 12 ve 12'nin katlarındaki ilmek sayısına ihtiyacımız var. Ben bu şekilde başladım. Bu motif toplam 24 sıradan oluşuyor. Hemen başlıyoruz. İlk sıra yapacağımız şey 4 düz 4 ters örmek. Şimdi ilk ilmeğimi örmeden boş aldım. 3 tane düz örüyorum. 1, 2, 3, 4 ters örüyorum. 1, 2, 3, 4. Yine 4 düz. 1, 2, 3, 4 ve 4 ters. 1, 2, 3, 4. Şimdi sıra sonuna kadar bunu tekrar edelim. Ondan sonra devam edeceğiz. 4 düz 4 ters örerek ilk sıramızı tamamlamış olduk. Şimdi ikinci sıramızdayız. Bu örgü motifinde ikinci sırada ve örgünün bütün ters yüzlerinde düz gördüklerimizi düz, ters gördüklerimizi de ters öreceğiz. İkinci sırayı beraber örelim. Daha sonraki ters yüzleri siz kendiniz örersiniz. 4 tersle başlıyoruz. 2, 3, 4 ve 4 düz. 1, 2, 3, 4. Yine 4 ters. 1, 2, 3, 4 ve 4 düz 4 ters olarak sıra sonuna kadar öreceğiz.
İkinci sıramda da düz gördüklerimi düz, ters gördüklerimi ters örerek tamamlamış oldum. Ve şimdi bizim bu lastiğimiz, şu 4 düz 4 tersten oluşan lastiğimiz toplamda 10 sıradan oluşuyor. Ben 2 sırasını örmüş oldum. Şimdi 8 sıra boyunca bu 2 sırayı tekrar edelim. Daha sonra 11. sıradan devam edelim. Şimdi 8 sıra boyunca ilk sırayı ve ikinci sırayı tekrar ettim. Yani toplamda 10 sıra boyunca 4 düz 4 ters lastiğimi örmüş oldum. Şimdi 11. sıradayız ve artık burgularımızı yapmaya başlayacağız. 11. sırada ilk iki ilmeğimiz kenar ilmeği olacak. O yüzden onları düz öreceğim. İlk ilmeği hiçbir şey yapmadan boş bir şekilde aldım. İkinci ilmeğimi düz ördüm. Şimdi ilk burgu işlemini yapacağım. O yüzden yardımcı şişimi elime aldım. Ana şişimden iki ilmeği yardımcı şişimle beraber ön tarafa alıp bekletiyorum. Ve şimdi gördüğünüz gibi ana şişimdeki sıradaki iki ilmek ters. Onları ters öreceğim. 1, 2 ve yardımcı şişimdeki ilmeklerimi düz öreceğim. 1, 2. Şimdi yine bir burgu işlemimiz var. Bu defa ana şişimdeki ilmeklerim ters. O iki ters ilmeği yardımcı şişime alarak arka tarafta bekletiyorum. Ve ana şişimden iki ilmeği düz örüyorum. 1, 2. Yardımcı şişimdeki ilmekleri ters örüyorum. 1, 2. Bu yaptığımız işlemlerle sola ve sağa doğru burgu işlemlerimizi yapmış olduk. Sıra sonuna kadar, sıra sonunda 2 ilmek kalana kadar bunları tekrar edeceğiz. Şimdi bir kez daha birlikte yapmak istiyorum. Ana şişimden 2 ilmeğimi aldım ve ön tarafta bekletiyorum. Ana şişimden 2 ilmeği ters örüyorum. 1, 2. Yardımcı şişime aldığım ilmeklerimi düz örüyorum. 1, 2.
Ve şimdi yine arkadan bir burgu işlemi yapacağız. Ana şişimdeki ilmeklerimi yardımcı şişime aldım ve arka tarafta örgümün arkasında şu şekilde bekletiyorum. Ana şişimden 2 ilmeği düz örüyorum. 1, 2 ve yardımcı şişimdeki ilmeklerimi ters örüyorum. Şimdi dediğim gibi 2 tane ilmeğimiz kalana kadar bu öne ve arkaya burgu işlemlerini yapmaya devam edelim. Şimdi artık son arkadan burgu işlemimi yaptım ve 2 ilmeğim kaldı. Onlar da zaten başlangıçta olduğu gibi kenar ilmekleri ve düz örerek bu sırayı tamamlayacağız. Bir düz, iki düz. Böylece ilk burgu sıramızı tamamladık. 11. sıramızı bitirmiş olduk. 13. sıramıza geldik. Burada 4 tane ilmeğimiz kenar ilmeğimiz olacak. O yüzden şimdi hemen 2 düzle başlıyorum. 1, 2 düz ve 2 ters. Burada yine bir burgu işlemi yapacağım. Yardımcı şişimi alıyorum ve ana şişimden 2 ilmeği yardımcı şişime geçirip şöyle ön tarafta bekletiyorum. Çünkü burgum önden olacak. Şimdi ana şişimde sıradaki ilmeklerim düz ilmek. O yüzden onları düz örüyorum. 1, 2. Yardımcı şişime aldığım ilmeklerimi de düz örüyorum. 1, 2 ve 4 ters. 1, 2, 3, 4. Şimdi 4 ilmek kalana kadar bunları tekrar edeceğiz. Biraz daha birlikte örelim. Ana şişimden 2 ilmeğimi ön tarafa aldım.
Ve ana şişimdeki ilmeklerimi düz örüyorum. 2 düz. Yardımcı şişimdeki ilmeklerimi de düz örüyorum. 1, 2 ve 4 ters. 1, 2, 3, 4. Bir tekrar daha yapalım. Ana şişimden 2 ilmeğimi aldım. Ön tarafta bekletiyorum. Ve ana şişimdeki ilmeklerimi düz örüyorum. 2 düz. Yardımcı şişimdeki ilmeklerimi de düz örüyorum. 1, 2 ve 4 ters. 1, 2, 3 ve 4. Şimdi 4 tane ilmeğimiz kalana kadar bunları tekrar edelim. Son burgumu yaptım. 4 tane ilmeğim kaldı. Bunlar benim kenar ilmeklerim. Şimdi ikisini ters örüyorum. 1, 2 ve en son kalan ilmekleri düz örüyorum. 1, 2. Böylece 13. sırayı tamamlamış olduk. 15. sıramızdayız. Burada da ilk iki ilmeğimiz kenar ilmeklerimiz. İlk ilmeğimi örmeden boş bir şekilde aldım. İkinci ilmeğimi düz ördüm. Şimdi yine bir burgu işlemi yapacağız. Arkadan bir burgu işlemi yapacağız. O yüzden ana şişimdeki ilmeklerimi yardımcı şişime alarak şöyle örgümün arka tarafında bekletiyorum. Ana şişimdeki ilmeklerim düz. 2 ilmeği düz örüyorum. 1, 2. Ve şu yardımcı şişime almış olduğum ilmekleri ters örüyorum. Onlar zaten tersti. 1 ve 2. Şimdiki burgu işlemimi önden yapacağım. Yani sol tarafa doğru bir burgu olacak. Ana şişimden 2 ilmeği aldım. Ön tarafta bekletiyorum. Sıradaki ilmeklerim ters ilmekler. O yüzden ana şişimdeki ilmeklerimi ters örüyorum. 2 ters, 1, 2 ve yardımcı şişimdeki ilmeklerimi düz örüyorum.
Şimdi burada da hem sağa hem sola burgular yapmış olduk. 2 ilmek kalana kadar bunun tekrarını yapacağız. Ana şişimden 2 ilmeği aldım ve arkadan bir burgu yapıyorum. Ana şişimdeki 2 ilmeği düz öreceğim. 1, 2 ve yardımcı şişimdeki ilmeklerimi ters öreceğim. 1, 2. Şimdi yine önden bir burgu yapacağım. 2 ilmeğimi aldım. Ön tarafta bekletiyorum. Ana şişimden 2 ilmeğimi ters öreceğim. 1, 2 ve yardımcı şişimdeki ilmeklerimi düz öreceğim. Şimdi 2 ilmek kalana kadar bunları tekrar edelim. Şimdi son burgu tekrarımı yapıyorum. Ve 2 ilmeğim kaldı. Bunlar kenar ilmeklerim. Düz örüyorum. Ve böylece 15. sırayı da tamamlamış oluyorum. Şimdi geldik 17. sıramıza. Ve bu defa 4 ilmeğimiz kenar ilmeğimiz. O yüzden onları düz öreceğim. İlk ilmeğimi her zaman yaptığım gibi örmeden alıyorum. Siz eğer ki örüyorsanız kenar ilmeklerini örebilirsiniz tabi. 3 düz daha öreceğim. 2 ve 3. Şimdi 4 ters. 1, 2, 3 ve 4. Burada arkadan bir burgu yapacağım. 2 ilmeğimi aldım. Arka tarafta bekletiyorum. Sıradaki ilmeklerim düz. O yüzden yani ana şişimdeki onları düz örüyorum.
Ve yardımcı şişimdeki ilmeklerimi de düz örüyorum. 1, 2 ve 4 ters. 1, 2, 3, 4. Yine bir süre birlikte bunu tekrar edelim. Ana şişimden 2 ilmeğimi yardımcı şişime aldım ve arka tarafta beklettim. Ana şişimdeki 2 ilmeğimi düz örüyorum. 1, 2 ve yardımcı şişimdeki ilmeklerimi de düz örüyorum. 1, 2 ve 4 ters. 1, 2, 3 ve 4. Şimdi tüm sıra boyunca 4 ilmek kalana kadar bunları tekrar edelim. Şimdi 4 ilmeğimiz kaldı. Bunlar kenar ilmeklerimiz. Düz örüyoruz. 1, 2, 3 ve 4. 17. sıramızı da tamamladık. 19. sıramıza geldik. Burada da ilk iki ilmeğimiz kenar ilmeği. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci ilmeğimi düz örüyorum. Şimdi yine daha önceki sıralarda bunu çalışmıştık. Tekrarını yapacağız. Öncelikle ana şişimden iki ilmeğimi alıp ön tarafta bekletiyorum ve önden bir burgu yapıyorum. Ana şişimdeki iki ilmeği ters örüyorum. 1, 2 ve yardımcı şişimdeki ilmeklerimi düz örüyorum. Böylece sola doğru bir burgu çalışmış olduk. Şu şekilde. Şimdi yine bir burgu yapacağız. Bu defa arkadan bir burgu yapacağız. Ana şişimden iki ilmeğimi aldım. Arka tarafta bekletiyorum.
Ve yine ana şişimden 2 ilmeğimi düz örüyorum. 1, 2. Yardımcı şişimdeki ilmeklerimi ters örüyorum. 1, 2. Bu sırada yapacağımız şey yine 2 ilmek kalana kadar bir önden bir arkadan burgular yapmak. Şimdi sıra sonuna kadar 2 ilmek kalana kadar daha doğrusu bunları tekrar edelim. 2 ilmeğimiz kaldı ve bunlar kenar ilmeklerimiz, düz örüyoruz. 1 ve 2. Böylece 19. sıramızı da tamamladık. Şimdi geldik 21. sıramıza. Burada da ilk 4 ilmeğimiz kenar ilmeğimiz olacak. İlk ilmeği örmeden boş bir şekilde aldım. İkincisini düz örüyorum. Ve 2 tane de ters örüyorum. 1, 2. Şimdi yine bir burgu işlemi yapacağız. Ana şişimden 2 ilmeği yardımcı şişime aldım ve örgümün önünde bekletiyorum. Ana şişimden 2 ilmeğimi düz örüyorum. 1, 2 ve yardımcı şişimden 2 ilmeğimi de düz örüyorum. 1 ve 2. 4 ters. 1, 2, 3 ve 4. Ve yine sıra boyunca bunları tekrar edeceğiz. 4 ilmek kalana kadar. Bir süre yine beraber örelim. Ana şişimden 2 ilmeği aldım ve ön tarafta beklettim. Ve ana şişimden 2 ilmeğimi düz örüyordum. Yardımcı şişimden 2 ilmeğimi düz örüyorum. 1, 2. Ve yine 4 ters. 1, 2, 3 ve 4. Şimdi 4 tane ilmeğimiz kalana kadar tekrar edip gelelim.
Şimdi son burgumu yapıyorum. Ve bu burgudan sonra 4 tane ilmeğim kalıyor. Bunlar aynı başta olduğu gibi kenar ilmeklerim. İkisini ters örüyorum. 1, 2 ve ikisini de düz örerek 21. sırayı daha tamamlamış oluyorum. 23. sıramıza geldik. Bunda da ilk iki ilmeğimiz kenar ilmeklerimiz. İlk ilmeğimi örmeden boş bir şekilde aldım. İkinci ilmeğimi düz örüyorum. Ve burada da burgular yapacağız. Yine daha önce çalıştığımız bir sıra, onun tekrarını yapıyoruz. Öncelikle arkadan bir burgu çalışacağız. Ana şişimden iki ilmeğimi yardımcı şişime aldım. Ve ana şişimdeki iki ilmeğimi düz örüyorum. 1, 2. Yardımcı şişimdeki ilmeklerimi ters örüyorum. 1 ve 2. Şimdi yine ana şişimden iki ilmeğimi alıp önde bekletiyorum. Sola doğru bir burgu yapacağım çünkü. Ana şişimden iki ilmeği ters örüyorum. 1, 2 ve yardımcı şişime almış olduğum ilmeklerimi de düz örüyorum. 1, 2. Şimdi iki tane ilmeğimiz kalana kadar bunları tekrar edip gelelim. Evet, şimdi iki ilmeğimiz kalana kadar bütün burguları tekrarladım ve bu iki kenar ilmeğimi de düz örüyorum. Böylece 23. sıramızı da tamamlamış oluyoruz. 24. sıramız yine bütün örgü boyunca ters yüzlerde ördüğümüz şekilde düzleri düz ve tersleri ters öreceğiz. Ve böylece bu modeli tamamlamış olacağız.
Bunun dışında hangi projede uygulayacaksanız bu 24 sırayı tekrarlamanız gerekecek. Ben burgu örmekten çok büyük keyif alıyorum. Umarım siz de keyif almışsınızdır izlerken ve örersiniz. Sesimin kusuruna bakmayın. Hala hastayım, hala iyileşemedim. Ama umarım anlatabilmişimdir ve sizin için faydalı bir video olmuştur. Başka bir videoda haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.